Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün e, Truck Simulator Ultimate'de mükemmel derecede hızlı para kasabileceksiniz. Nasıl kasabileceksiniz onu göstereceğim. E, tabii ilk e, bir ilham olan bir yorum geldi bana. İşte iki günde e, şu kadar şu kadar tır aldım, şoför aldım. Şimdi en iyi tırlar aldım falan. Ben de daha adamın dediğine e, dün başladım. Dün sabah ya da öğlen gibi başladım. Cumartesi günü başladım. E, şu an para e, bu harcanmış miktar bu arada. Şimdi garajımı da göstereceğim çünkü. Şöyle garajımıza da bir girelim. Benim olan her şeyi göstereceğim. Ondan sonra nasıl yapıldığını göstereceğim. E, evet. Göstereyim şöyle. E, on dokuz tane çekicim var şu an. E, Mercedes Actros Actros kaç? iki bin on altı çarpı dört var bir tane. E, bunu normalde yine de dün geliştirirken aldım bunu. Volvo'yu satıp. Fakat pişman oldum aldım. Volvo daha iyi bu arada bundan. Bu yüz on falan oluyor. yüz yirmi görmüyor yani bu. Gördüğünüz gibi durmadan tamamlanan işler diyor. Altını normalde aldım fakat video aksamasın diye. Bir anda reklam fırlayabiliyor. Ee, bunu almıştım dediğim gibi yüz yirmi K'ya. Sonra bugün e, bunu aldım. Mercedes Actros iki bin yirmi aldım. O iki bin onda. E, işte Fatihler var. Bir dünya Fatih var. Bir de bir tane Volvo var. Onu gördünüz zaten. Şu Volvo var. Satıp tekrar aldım. Mallık yaptım biraz açıkçası. Ee, Volvo bir de Ford e, F-Max var. E, onu da aldım. Fakat bunu şoförlere veriyorum. Çok kullanmıyorum bunu. Kullanım bu da çok güzel tır. E, dorsesiz iki yüz görüyor. Ama e, Zuuks Games'in yapacağı mekanikle beraber arkasını hangi dorseye takarsanız takın yüz yirmiyi geçemiyor. Ee, başka bunlar var. Yani Brezilya'da var. Meksika aldım bir de Meksika'yı. Meksika'yı alınca Amerika showroom açıldı. üç tane Amerika'nın ilk tırını aldım ve bu en güçlü tır bu arada. İlk tırı en güçlü tırı. dört yüz elli H P. Maksimum bu, bu var. H P olarak. Ee, yüzü görüyor. Yani altmış beş K olarak iyi bence. Gayet iyi. Ee, ilk tır dediğim gibi altmış beş K. Çok az tır var Amerikan showroom'unda. üç tane e, B C M var Brezilya'da. üç B C M Brezilya'da. dört, beş, altı, yedi. E, yedi tane B C M Prof var. E, kaç tane Fatih var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de Fatih var sanırım. İşte diğerleri de benim zevkini aldığım tırlar. Şu anda alabilirim. Gördüğünüz gibi zaten beş yüz K para var. Şimdi bir de şirketime geliyoruz. Şirketi de göstereceğim şimdi.
Bu arada en son video çektiğimde sanırım V I P dokuzdum, şimdi V I P yirmi ikiyim. E, altınları harcayın bu arada. Altınları V I P harcayın. Öyle hak kazanmak için yok yirmi hakka dört altın var falan, onları yapmayın. Zaten video izleye tıklayınca video izlemeden veriyor size dört hak. Evet, şirketimde bu gördüğünüz gibi hayvan gibi bir şirket yaptım. Şurası servisi, işte burada çekiciler var. Bu arada göndermemişim bunları. Hmm, az önce video başlamadan bir dakika önce, ee, sanırım bir altı tane falan iş bitti. Gördüğünüz gibi bilardo, <laughs> bilardo odası var. Ee, işte bir dünya çalışan var. Şurası toplantı odası, burası adamların çalıştığı yer falan. Şöyle çalışanlarımı göstereyim. Bu sadece Türkiye'de bu arada. Türkiye mesela iş bekleyen şu an çok şey var. yüz yirmi, yüzde yirmi daha hızlı var. yüzde on beş var. yüzde beş var. yüzde yirmi beş var. yüzde otuz var. Ee, başka bakalım. İşte finans pazarı falan. Bunlar boş işler bu arada. Almayın bunları. Ben zevkini aldım. Sekreter falan. Onları almanıza gerek yok. Bir tane çalışan alın yeter. Ee, dediğim gibi şimdi nasıl yaptığıma geçelim. Ee, şöyle yaptım. Çekicileri oranla şoför alın. Mesela ne kadar çok çekici alırsanız o kadar da şoför alın ki boşa durmasın ya da paranız boşa gitmesin. Zaten şoförler ucuz. Ee, şirketinizi hiç geliştirmediyseniz, birinci seviyedeyse Türkiye'deki şirketiniz muhtemelen, e, dört K falan olacak maaşları. Ee, mesela ilk bir tane tır aldınız. E, Fatih işte elli, kırk üç K, elli bine bir şoför, e, bir şey alabiliyorsunuz. E, çekici. Onu gönderebilirsin mesela. elli K, elli K, elli K biriktire biriktire onların hepsini gönderin. Ondan sonra zaten benim gibi olacaksınız. Onu kesin yani o. Ee, sonra mesela, e, şimdi tasarrufa geçelim mesela. Yeni ofis yerine mesela benim gibi Brezilya'yı açmak yerine, ikinci olarak Brezilya'yı açtım ben. Ee, ikinci olarak Brezilya'yı açmak yerine Türkiye'deki, e, ofisinizi geliştirin ki, e, hem park yeriniz artsın hem de, e, gelecek şoförler daha hızlı olsun. Her geliştirdiğinizde daha da hızı artıyor şoförlerin. E, V I P doksan dokuza kadar şoför var şu an. E, şimdi ben de V I P bekliyorum. Hala seviyem artması lazım. E, başka bakalım. En ucuz tırı alacaksınız dediğim gibi. Fatih'i alın yeter. E, çünkü sanırım çekici süreyi azaltmıyor. Yani denedim. Çok bir, çok bir şey değişmedi. E, ve dediğim gibi mevcut en hızlı, e, şoför alın. Ve tırlara gereksiz modifiye yapmayın. Mesela zaten bir tırı full modifiye yapsanız otuz K'dan fazla para tutuyor. E, yapmayın yani, gerek yok. Ben de fazla olduğu için yaptım ben. Hala da var. Artıp artıp duruyor. Ben bunu modifiye ederken bile para geliyordu bana. E, sonra bir de şoförleri en uzun, e, seferlere gönderin. Mesela on K'lık var. on üç K'lık var. on beş K'lık var. on beş K'lık biraz zor bulursunuz. E, onları bulmanız için de hemen göstereyim ne yapacağınızı. Şirketimize girelim.
Uzun sürdü bu sefer. Evet, ruhsatlara geleceksiniz. Sol taraftan dördüncü. Buradaki ruhsatların hepsini almaya çalışın. Ucuzdan başlayın, pahalıya kadar. Hepsini alın. Çünkü e, mesela patlayıcılar acayip para veriyor. E, mesela bin kilometre ya da altı yüz kilometre on K para veriyor galiba. Galiba değil, veriyor. E, on bir K'ya mesela teklifi sanırım on dört K'dan başlıyor patlayıcıların. Onları alın yani. Ruhsatlar çok önemli. Yoksa az az verirler size. Ee, mesela on K'lık hidrojen, gaz, patlayıcı gaz sanırım hidrojen. Kavanozlar falan filan. Mesela gördüğünüz gibi şu an Meksika'daymışım şu an. O yüzden öyle. Mesela Meksika'daki üç tane işçim var. Üçü de iş bekliyor. Sıkıldım, biraz ara verdim. Yani ara verdim de bir saat falan bıraktım yani oyunu, o kadar. Türkiye'de mesela hepsi iş bekliyor. Hepsi bitirmiş işini bu arada. Daha yeni fark ettim onu da. Meksika'da çalışıyor herhalde. Bir kişi çalışıyor şu an. Onları da göndereceğim fakat videoda zaman gitmesin. Ya da bir tanesini falan gönderelim şu an Türkiye'den mesela. Video izlediğin zaman hemen geliyor. on iki K'ymış mesela. Şunları tüm teklifleri verin. Mesela on K'yı gördüğünüz an yapıştırın teklifi, üstte dursun. Ee, mesela şunu verdiler. Az sonra vereceğim onu. Daha zamanı var çünkü. Şöyle on bir K'lık yine verdik. Kendi çekicinizi şoförlere vermemeye çalışın. Ben bazen yanlışlıkla veriyorum. E bu arada o aldığım yeni çekicilere işte Ford F-Max, e, Mercedes, Actros iki bin yirmi falan, onların hepsini deneyeceğim ayrı videolarda. Yarışlarını falan yapacağım. O da ayrı bir videoda gelir. Şu anlık böyle. Şu teklifleri de alalım. Mesela dokuz yüz seksen bir kilometreye dokuz K veriyor. İyi para. sekiz buçuğa düştü. sekiz nokta üçe düştü. Ee, bu arada e, ben şu an zevkine veriyorum dediğim gibi. Siz on K'dan aşağı göndermeyin şoförlerinizi. Ya da göndermemeye çalışın. Hemen şu Ali'yi işe gönderelim mesela. Yani onlar da on beş saniye falan sürecekmiş. Bakalım başka neler var. Ya çok paranız varsa ofis açın. Gidin mesela Brezilya'da hayvan gibi para var. Meksika'da da çok iyi para var. Ben onlardan bayağı şu an memnunum. Ama işçi az, orayı geliştirmiyorum. Çünkü şu an Türkiye beni bayağı uğraştırıyor. Ama on üç K'lık nereye kayboldu?
Şunu da ver. Mesela bak bunlar geldi şimdi bize. Prof'la gönderdim mesela. Prof'u da bu arada arada kırk H P fark var diye aldım onu. elli K verdim. Ya Prof da hiç gitmiyor. Kendim de sürdüm. Ama dediğim gibi şoförlere fark etmiyor. İstediğini verin şoföre. Yine sürüyor gidiyor. İlla ki bitecek yani. Mesela bakın kaç saatte bitirecekmiş. otuz dakikada yarım saat sonra on bir K para gelecek bana ve bu, e, sanırım yüzde on beş daha hızlı olan şofördü. Bu da yüzde, aynen bu da yüzde on beş olması lazım. Bu da, e, kırk dakikada on K getirecek. Bu da elli bir dakikada sekiz, sekiz nokta iki K getirecek. E, bunun bununki sanırım fazlaydı biraz. dokuz yüz kilometre falan da bununki. O yüzden uzun sürecek. Bu da yüzde yirmi beş falan daha hızlıydı sanırım. Bu arada kadınlar daha hızlı. Yani onu söyleyeyim de. Mesela Özgün gitti. Bakalım kaç dakikada gelecek. Özgün elli yedi dakikada kaç K para getirecek? Bakalım onu da. on iki K para getirecek elli yedi dakikada. beş yüz K mesela şu an Amerikan araçlarından da alabilirim. Ama şu an garajda yer kalmadı. Ee, Japonya'yı aç diyen oldu. O Japonya'yı açacağım. Bakalım fiyatı ne kadarmış Japonya'nın. Sadece anlamanız gereken şuradan bu, ee, ne kadar şoför alırsanız ya da ne kadar çekici alırsanız o kadar şoför veya çekici alın. İki tane mi aldınız? İki tane şoför al gönder gitsin. O tekrar artacak çünkü size. Fakat paranızı kendi çekicinizi yükseltmeye kalkmayın. Ee, yani zarara girersiniz. Boşu boşuna yapmış olursunuz. Ee, gidin kendinize Volvo alın, yeterli o zaten. Sonradan yükseltirsiniz. Ben de Volvo ile geldim zaten buralara. Ee, Meksika'yı açtıktan sonra yirmi K'lık yükler doldu. kırk K falan aldım tek seferlerde. Ya bayağı geliştim ben. Oyun galiba bir hafta oldu çıkalı. Ya da dokuz gün falan oldu. Ee, ben bakalım Japonya var mı? Çin V I P yirmi dokuzda varmış. Hong Kong doksan beş. Japonya doksan beş. Şu an açabilirim Japonya'yı. Ama açmayacağım. Ee, orada halledeceğiz. Bir sonraki videoda Japonya'yı da açarız. Japonya'da da, Japonya'da da süreriz. Ben de merak ettim şu an bu arada. Haydi lan aşk mı şunu? Oh, bilardo oynuyorlar mis. Evet, inşallah işinize yaramıştır. Sürekli bunu yapın. Hatta bıkacaksınız artık. Yeter lan, gelmesin artık şu şoförler işten falan diyeceksiniz. Para fazla gelecek. Şu an hileliymiş gibi hissediyorum kendimi resmen. Yani inşallah işinize yaramıştır. İşlerinize yaradığını da düşünüyorum. Ee, bir günde gelirsiniz buralara bence. Evet, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.